İkinci kutumun videosundayız. Kutuları biriktirdim arkadaşlar kutular için. Şimdi onlardan açacağız. Hızlıca alalım şunları. Ve sonra da açalım. Umarım güzel bir şey çıkar. 3 tane kutu açacağız arkadaşlar sanırım. Öyle. Evet, 3 tane. 2 tane gümüş top, bir tane altın top arkadaşlar. İlk gümüş toptan başlayalım. İnşallah STP'lik güzel bir şey çıkar. GF'lik çıktı. Bir şey çıksın da başlığa koyayım. Bu SLB'lik. Bu da iyi değil. Dur bakalım burada inşallah STP'lik çıkar. STP'lik bayağı bir çıkar. Bununki de bakalım, bunu izleyeceğim. O Brezilya'da. Aç bakayım. STF'lik. Aa, kaleciymiş. Neyse olsun, kaleci olsun. Bir şey olmaz. Diego Alves. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bu video zaten sadece açılım için çekmiştim. Kendinize iyi bakın. Videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.